Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Kıymet Sultan'ın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün pazar kahvaltısına eltim geldi. Eltimin çocukları bu bezdirmemizi çok sevdiği için ben de onlara bunu istedikleri için yaptım. Nasıl yapmışım hemen tarifine geçelim. Öncelikle gördüğünüz gibi 6 adet patlıcanımı aldım. Tabii ki bu patlıcanlar çok. Ben yarın börek de yapacağım. Böreğime de kullanmak için ikisinin iç harcını birden hazırlamak istedim. Sizler daha az yapmak isterseniz patlıcan sayısını azaltabilirsiniz. Yıkayıp kuruladığım patlıcanlarımı aldım. Hemen gördüğünüz gibi şeritler halinde kabuklarını soyarak alacalı olarak soyuyorum. Soyduktan sonra hemen doğrama işlemine geçiyorum. Yanıma kaseme de tuzlu suyumu yaptım. Patlıcanlarımı minik minik karelere böldükten sonra tuzlu suyumun içerisine acı suyunu ve siyah suyunu salması için oraya vereceğim. Eltimin oğlu yeğenim bunu çok seviyor arkadaşlar. Ne zaman gelmeye kalksa hemen bunu istiyor. Büyük anne bezdirme yapar mısın diye. Gördüğünüz gibi tuzlu suyumu hepsini doğradıktan sonra patlıcanlarımı aldım. Videom çok uzun oluyor diye kısa kısa kesmeye çalıştım. 3 adet de büyük boy soğanımı soydum. Hemen onları da minik minik doğrayarak tencereme alacağım. Dediğim gibi videom çok uzun olmasın diye buraları sizlere doğrama işlemlerini kısa kısa çekmeye çalışıyorum. Biz patlıcanlı seviyoruz. Sizler istediğiniz iç harcı koyabilirsiniz. Soğanlarımı da doğradıktan sonra hemen tencereme alıyorum. Soğanları tencereme aktardıktan sonra hemen ocağımın başına geçiyorum. Soğanlarımın üzerine hemen yarım çay bardağı sıvı yağımı ilave ettim. Sıvı yağımı ilave ettikten sonra tuzumu ilave ediyorum. Beni takip edenler bilir. Soğan ilave ettiğim zaman soğanımın ilk önce üzerine tuzunu ilave ediyorum. Öncelikle tuz ilave ettiğimiz zaman soğanımız daha çabuk kavrulacaktır. Süreden kazanmanız açısından. Gördüğünüz gibi kavrulan soğanlarımın üzerine 4 tane orta boy domatesimi blenderda çektim, rondoda çektim değerli takipçilerim. Hemen soğanımın içerisine domatesimi alıyorum. Domatesin çiğ kokusu çıkana kadar bir müddet domatesle beraber pişirmeye özen gösteriyorum. Domatesimle beraber gördüğünüz gibi güzelce pişen soğanlarımın üzerine hemen bir çay kaşığı toz biberimi, bir çay kaşığı karabiberimi ilave ediyorum. Çocuklar acılı sevmediği için ben pul biber ilave etmedim. Sizler acılı severseniz acılı da yapabilirsiniz. Hemen üzerine yıkayıp suyunu sıktığım patlıcanlarımı ilave ediyorum. Dediğim gibi benim patlıcanlarım çok değerli takipçilerim. Börek de istedi benim çocuklarım. İç harcını hazırlarken fazla fazla hazırladım. Böreğime de ayırdım patlıcanlarımdan. Gerçekten patlıcanın her çeşidini çok seviyoruz arkadaşlar.
Patlıcanımıza su ilave etmiyoruz arkadaşlar. Buharıyla ve domatesin suyuyla pişecektir. Gördüğünüz gibi baya baya pişmeye başladı. Hamurumuzu hazırlamadan önce iç harcımızı hazırlıyoruz soğuması için. Pişen patlıcanlarımızı tabii ki soğuması için bir kaba aldık. Hemen hamuruna geçelim. 250 ml'lik bir su bardağı yoğurdun sulu yerinden kullandım. Üzerine tepeleme bir çay kaşığı karbonat ilave ettim. Bir adet yumurtamı ilave ettim. Daha sonra bir su bardağı suyumu ilave ediyorum. Sıvı malzemelerimiz bu kadar değerli takipçilerim. Gerçekten az malzemeli bir ve çok lezzetli bir çörek diyeyim, börek, ne isterseniz onu deyin. Biz annemizden bezdirme olarak öğrendiğimiz için ismini böyle biliyoruz. Hemen üzerine sıvı malzemelerimizi çırptıktan sonra unumun büyük bir bölümünü ilave ediyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı tuzumu ilave ettim. 7-8 dakika kadar özlü bir hamur haline gelene kadar yoğurmaya özen göstereceğim. Buraya kadar gelen siz değerli takipçilerim, tariflerimi beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı, yorum bölümüne kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir bilgi ve öneriniz varsa bunu benimle de paylaşırsanız gördüğümde sizlere dönüş yaparım. Kasemde bir müddet yoğurduktan sonra hemen masamın üzerine unumu serpip hamurumu masamın üzerinde yumruklaya yumruklaya özlü bir hale gelene kadar yoğurmaya özen göstereceğim. Gördüğünüz gibi hamurumu hazırladım. Hemen kaseme aldım. Üzerine bir mutfak bezi kapatıp 10 dakika dinlendiriyorum. Dinlenen hamurumu hemen tekrar masama çok hafif un serpip hamurumu unla beraber tekrar şöyle bir toparladıktan sonra silindir haline getirip hamur kesme kartıyla öncelikle hamurumuzu iki eşit bezeye bölüyoruz arkadaşlar. Böldüğümüz bezeleri tekrar silindir haline getirip yuvarladıktan sonra minik minik bezelere bölelim. Benim toplamda 28 adet çıktı. Bunun bilgisini de vermiş olayım. Dediğim gibi biz bu sabah kalabalıktık. Kalabalık olduğumuz için fazla fazla yaptım. Hemen minik minik bezelerimizi hazırlayalım. Cevizden biraz büyük arkadaşlar. Küçük mandaline kadar bezelerimizi hazırlayalım. Biz küçük olarak hazırlamak istedik. Sizler daha büyük yapmak isterseniz daha büyük de yapabilirsiniz. Hazırladığım bezelerimi hemen bir un serptiğim kabımın içerisine alıp yerleştiriyorum. Üzerine bir poşet çekip kenara alıp hiç bekletmeden hemen hamurlarımı açmaya özen gösteriyorum.
Kurumamaları için poşetimizle örttük. Hemen diğer yandan merdane yardımıyla altına üstüne un serptiğim hamurumun merdane yardımıyla gördüğünüz gibi servis tabağı büyüklüğünde açıyorum arkadaşlar. Hamurumuz çok ince olmasın, çok kalın da olmasın. Gördüğünüz gibi hemen sizlere birkaç tane açımını göstereyim. Dediğim gibi videom çok uzun oluyor diye yine bile biraz uzun oldu. Hakkınızı helal edin değerli takipçilerim. Sizlerle paylaştığım tariflerin birebir ölçüsünü videonun altındaki açıklama kısmına yazıyorum. Faydalanmak istediğinizde oradan bakıp yapabilirsiniz. Açıklama kısmını bulamıyorum diyenler için başlığımızın altında daha fazla yazan bir yazımız var. O yazıya tıklarsanız oradan tarife ulaşabilirsiniz. Açtığım bezelerimi gördüğünüz gibi hepsini sıraladım masamın üzerine. İç harcımızdan birer kaşık yemek kaşığıyla tepeleme dolu dolu arkadaşlar. Bunun için ne kadar fazla koyarsanız o kadar lezzetli olacaktır. Tabii biz patlıcanlı çok sevdiğimiz için böyle yaptık. Sizler isterseniz ıspanaklı, kıymalı, peynirli de yapabilirsiniz. İç harçlarımızı yerleştirdikten sonra kaşığımızın tersiyle hafifçe yaydırıp hemen bezelerimizi kapatıp diğer yandan yağımı da ocağıma koydum. Yağım kızarken ben hemen kapatıp ocağımın başına geçeceğim. Gerçekten çok lezzetli. Rahmetli annemden öğrenmiştim. Çocukken de bunu çok yapardı bizlere. Biz bunu kahvaltıda daha çok seviyoruz. Pazar kahvaltılarında kalabalıksak o kadar güzel yeniyor ki arkadaşlar. Kalabalık olunca her türlü kahvaltı daha lezzetli oluyor. Hemen ocağımın başına geçtim. Kızdırmış olduğum yağımın içerisine bezdirmelerimi bırakıyorum. Güzel kabarmaları için bir kaşık yardımıyla üzerine kızgın yağdan da şöyle hafif attırırsanız gerçekten efsane bezdirmeleriniz olacak. Beni nerelerden izliyorsunuz değerli takipçilerim? Hangi şehirden, hangi ilden? Bana yazarsanız çok mutlu olurum. Beni merak edenler için ben İznikliyim, Bursa'da oturuyorum. Yeşil Bursa'mızdan bütün takipçilerimize kucak dolusu selam ve sevgilerimi gönderiyorum. Gördüğünüz gibi altı üstü nar gibi kızarana kadar kızarttığım bezdirmelerimi ilk olanları çıkardım. Hemen ikinci partimi ilave ettim. Bezelerim bitene kadar bu şekilde kızartmaya devam ettim ve gördüğünüz gibi ben hepsini kızarttım. Misler gibi oldu arkadaşlar.
Sizlere bezdirmelerimin şimdi yakından iç dokusunu da göstermek istiyorum. Sizler bezdirmelerimin güzelliğini izlerken ben de yavaş yavaş videomun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Rabbim bedeninize sağlık, hanenize huzur, sofranıza bolluk, bereket nasip etsin. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, paylaştıklarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Tariflerimi beğeniyorsanız sevdiklerinize de paylaşarak kanalımın büyümesi için bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni tariflerde, yeni videolarda buluşmak ümidiyle kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.